Snapchat üzerinden yapılan paylaşımları 1 ile 10 saniye kısıtlaması ile yayınlamaktadır. Yapılan her paylaşım bu süre içerisinde görünmektedir. Kendiliğinden silinen görseller için herhangi bir çöp kutusu olup olmadığı da merak edilen sorulardan bir tanesidir. Snapchat üzerinde çöp kutusu var mı ya da nerede soruları pek çok kullanıcı tarafından araştırılmaktadır. Paylaşılan görsellerin kendiliğinden silinmesi ile paylaşımlar tamamen ortadan kaybolabilir. Bu nedenle kullanıcılar kendi telefonlarına yaptıkları paylaşımları kaydetmektedir. Snapchat kullanıcıları için uygulama içerisinde herhangi bir çöp kutusu özelliği bulunmamaktadır. Yeni güncellemeler ile birlikte paylaşılan görsel ve mesajlar otomatik olarak kendiliğinden silinmektedir. Bu nedenle kullanıcılar paylaşımlarını telefonlarına kaydetmektedir. Bunun yanı sıra giden paylaşımlar için hem Apple hem de Android üzerinde kullanılan farklı yazılımlar bulunmaktadır. Snapchat tüm paylaşımları otomatik olarak kaldırmaktadır. Paylaşımlarınızı telefonlarınıza kaydetmeniz en doğru adım olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.